Herkese merhabalar. Bu videoda S O S çağrısını aldığınız zaman nereye gitmeniz gerektiğini göstereceğim. Eğer bir S O S çağrısı aldıysanız yeni göreviniz açılmış demektir. Buranın yeri zaten çağrıyla belli oluyor. Ve aynı zamanda o elektrik arkının olduğu yere yakın. Bu şekilde ilerliyorum. Çağrıyı duyduğunuz an dibe dalın. Zaten ışıklı uzaylı yerlerini göreceksiniz. Bu oksijenler size yeterli. Bende zaten sıradan oksijen tüpü var. Görüyorsunuz yetmiş beş saniyelik oksijenim var. iki yüz metreye dalabiliyorum hala. Bu bitkiler sayesinde. Tek bir yol var. Bazen iki farklı yola ayrılsa da tek bir yoldan gidiliyor.
Warning, passing two hundred meters.
Farklı bir yere gitmeniz mümkün değil.
Oxygen efficient.
Suction power critical.
Hello? Is someone there?
In a manner of speaking. We're running out of time.
Buradan böyle kestirmeden ilerleyebilir miyim acaba? Hayır, olmadı. Normal insan gibi yolumdan gideyim.
What is all this?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my P D A for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, uh, borrowed.
It will have to do.
Yol buradan mıydı? Hayır. Köprüden geçmem lazım. Yani köprüyü boşuna koymadılar sonuçta buraya. Bu iyon küplerini kesinlikle alın. Kesinlikle. Işıkla araştırılmıyor tabi. Tarayıcıyla araştırdım.
Evet. üç iyon küpü güzel. O robotlar zararsız.
How long have you been stored here?
Longer than hoped.
Warning. Subshell power critical.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Geldim ama
Yes, okay. Hurrying.
erken gelmişim.
Storage medium accepted. Brace for transfer.
Brace? Ah! Ah! What's happening?
Transfer.
Ah! Oh!
Transfer complete.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my P D A! Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello? This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
Tabletimi herhalde aldım. Evet. Bunları ben okuyorum. Videoyu durdurup siz de okuyabilirsiniz bunları ve e, normalde de oyun oynarken bunları okumanızı tavsiye ediyorum, araştırdığınız verileri. Çünkü içerisinde ipuçları barındırıyor olabiliyor. Bazı maddelerin yenebilip yenilmeyeceğine dair bilgiler olabiliyor. Mesela mantarlar, su yosunları, jel kesesi, bunlar yenebiliyor. Buna vursam ne olur? Bir şey olmaz.
Evet, S O S sinyalinin araştırması bu kadardı. Sanırım artık kesmeden geri dönebilirim. Geldiğimiz yoldan geri dönebiliriz. Dönüş yolunu da göstermeyeceğim. Bence bu video bu kadar yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatta kalın.